Şu an Elvin Tekstil'de Canan Hanım'la birlikteyiz ve fuar hakkındaki görüşlerini alacağız.
Bugün fuarın dördüncü günü. Son 3 günü değerlendirirsek eğer, ben çok olumlu görüyorum. Oldukça kalabalıktı bu yıl. Geçen seneyle kıyaslıyorum. Tabii ki verilere de bakıyoruz. Ziyaretçi sayısında bir artış var. Bu çok güzel. Dünyada yaşanan krizleri de düşünecek olursak aslında bu duruma pozitif bakmak gerekiyor. Ve gerçek anlamda alıcılar da var. Yeni müşteriler var. Buraya ilk defa gelen yabancılar var. Dolayısıyla yeni müşteri sayısının olması ve artması çok önemli diye düşünüyorum. Bana göre tüm ev tekstil firmaları da aynı görüşteler. Ben çoğunun standının dolu olduğunu gözlemledim. Keza bizim de öyleydi. Tabii ki döndükten sonraki veriler daha net cevaplar verecek ama genel anlamda ben bu fuarın çok başarılı geçtiğini düşünüyorum.
Bu fuarı geliştirmek adına önümüzdeki yıl yapılmasını önerebileceğiniz bir şeyler var mı?
Tabii altyapı çalışmalarıyla ilgili biraz daha profesyonellik ve gelişim gerekiyor. Nispeten iyileşme söz konusu gözlemliyorum ama kesinlikle daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altyapı ve sistem iyi çalışırsa ben genel anlamda da yansıyacağını düşünüyorum. Tabii ki bu arada burada verilen trend seminerler, trend area, bunlar çok çok güzel ve gelişmesi gerekiyor. Ben buradaki sivil toplum örgütlerinin birlikte hareket etmesi gerektiğini altını çizmek istiyorum. Çünkü bu Türkiye ev tekstili ve birlikte hareket etmek gerekiyor. Birliktelik gerekiyor. Umuyorum ki bir sonraki senenin organizasyonu çok daha başarılı, çok daha profesyonel olur. Tabii ki tasarımcıların burada olması çok çok güzel. Ben şunu da gözlemliyorum, pek çok tasarım öğrencisinin ve okulların ziyaretine de tanık oldum. Biliyorsunuz ev tekstilinin tasarımcılara ihtiyacı var. Yetişmiş elemanlara ihtiyacı var. Üniversitelere de bunu vurguluyoruz. Yani öğrencilerin moda tasarımından ziyade ev tekstiline de yönelmelerini teşvik etmeye çalışıyoruz. Keza yapılan yarışmalarda bu sebeple yapılıyor. Ortaya çıkan şeyler gerçekten başarılı, özgün. Umarım buradaki sanayinin de öğrencilerle, genç tasarımcılarla işbirliğine değer verilir, önem verilir ve her şey daha iyiye gider. Benim söylemek istediklerim bunlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.